Murat Yetkin, 14 Ocak 2022, Yetkin Report. Bölgemizde önemli gelişmeler, oyun yeniden kuruluyor. Sanki Kazakistan'da serbest seçimle hükümet değişikliği mümkünmüş gibi bütün bölge liderleri darbe savuşturuldu demeçleri patlatmaya başladı birbiri ardına. Oysa Kazakistan'da 2 Ocak'ta başlayıp 5-6 Ocak'ta zirveye ulaşan olayları planlı bir ayaklanma dahi saymak mümkün görünmüyor. Belli bir liderliğin bulunmadığı, biriken bardağın otogaz fiyatlarına zamla gelen son damlayla taştığı bir öfke patlaması. Öfkenin asıl nedeni halkın ülkenin zengin kaynaklarından pay alamaması, bütün servetin yönetimdeki oligarşiye gitmesi. Nitekim 2019'da güya geri çekilip yerine Cumhurbaşkanı olarak Kasım Cömert Tokayev'i bırakan Türk dünyasının büyük ağabeyi Nursultan Nazarbayev bu defa Milli Güvenlik Komitesi başı olarak sahneye döndü. Aynı oyun yeniden kuruluyor. Üstelik oyunun yeniden kurgulanması Rusya birliklerinin diğer Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü ülkelerinin sembolik desteğiyle Kazakistan hükümetince çağrılması yoluyla oldu. NATO Dışişleri Bakanları 7 Ocak'taki video konferansında temel olarak Ukrayna'ya yoğunlaşarak zaten Kazakistan konusuna ellerinin uzanamayacağını kabullenmiş gibiydiler. Türk Devletleri Teşkilatı 11 Ocak'ta Dışişleri Bakanları düzeyinde video toplantı yaptığında durum Avrasya'nın önemli ülkelerinden enerji, tarım ve sanayi devi Kazakistan'da durum yatışmaya başlamış, Vladimir Putin kazanmıştı. 12 Ocak'ta yapılan NATO-Rusya toplantısında Rusya masayı dağıttı. NATO'ya Ukrayna'yı üye almayın ultimatomu çekti. Ukrayna'nın doğusundaki Rusya yanlısı ayrılıkçılarına verdiği apaçık desteği hiç gizlemese de işin ucunun Kırım gibi toprak ilhakına varacağı iması ortadaydı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Doğu Avrupa'da savaş tehlikesinden söz etmeye başladı. Ama Joe Biden'ın da Ukrayna için Rusya ile savaşacak hali olmadığı görülüyordu. Amerika, Rusya'yı Ukrayna konusunda Karadeniz'de gösterdiği NATO varlığıyla dizginlemeye çalışıyor. Bu konuda Türkiye'nin desteği önemli. Türkiye'nin Karadeniz komşusu Ukrayna'ya verdiği destek Rusya'nın canını sıkıyor. Rusya'nın canını sıkan bir konuda Yunanistan'ın Balkanlardaki Rus varlığına karşı topraklarında başlattığı NATO tatbikatı. Amerika'nın Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Kıbrıs Rum hükümetlerinin bel bağladığı doğal gaz projelerine destekten çekildiği haberleri işte tam bu sırada geldi. Karadeniz-Akdeniz dengesi yeniden kuruluyordu. Yunanistan bu işe çok bozuldu. Kyriakos Mitsotakis daha geçenlerde Amerika'ya yeni askeri üsler vermeyi önermiş ancak eldekileri güçlendirmenin yeteceği yanıtını almıştı. Atina, Amerika'nın derdinin Türkiye olmadığını, kendisi Pasifik'te Çin'le asıl mücadeleye hazırlanırken Rusya'nın Akdeniz'de yeniden hatta Suriye nedeniyle Soğuk Savaş döneminden daha çok güçlenmesini durdurmak olduğunu okuyamadı. Karadeniz-Akdeniz dengesi hem o nedenle hem de İsrail'in güvenliği için gerekliydi. Türkiye'yi Mısır, İsrail ve Orta Doğu'daki diğer aktörlerle yumuşamaya teşvik etmek çok daha makul ve ucuz bir yöntem olacaktı. Örneğin Libya'da birlikte davranmak iyi bir teşvik örneğiydi.
Azerbaycan'ın Ermenistan işgalindeki topraklarını kurtarması da bölgemizde masayı dağıtan bir gelişme oldu. Türkiye bu hamlede Azerbaycan'ın en büyük destekçisi oldu. Diğer destekçileri de İsrail ve Pakistan'dı. Azerbaycan harekata başlayınca Rusya'nın Ermenistan'ı desteklememesi, Başbakan Nikol Paşinyan'ı kendi saflarına çekerek Türkiye ile doğrudan görüşmelere teşvik etmesi önemliydi. Bu görüşmelerin ilki bugün 14 Ocak'ta Moskova'da yapılıyor. Kafkaslar'da dengeler yeniden kurulurken Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesi aslında Orta Asya'daki değişim zincirinin ilk halkasıydı. Endişe zaten kırılgan durumdaki Kırgızistan'ın patlamasıydı ama en sağlam görünen Kazakistan patladı. Çin, arka bahçesi konumundaki Orta Asya'da olanları dikkatle izliyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu süreçte Pekin'e giderek Wang Yi ile görüşmesi isabetli bir adım sayılmalı. Ama Çin de Amerika ile Pasifik'teki asıl mücadelesine daha gerçek anlamıyla başlamamış mücadelesine hazırlanıyor. Çin, dünyanın bu bölgesinde Rusya ile, Rusya da Pasifik'te Çin'le birlikte hareket ediyor. Ancak NATO ittifakına rağmen Amerika, Avrupa Birliği'nden Rusya'ya karşı beklediği desteği bulamıyor. Avrupa ülkeleri açıkçası Rusya'dan korkuyor. Sadece askeri bakımdan değil, enerjide doğal gaz bağımlılığı bakımından da. Amerika ve Avrupa Birliği yönetimlerinin tamamen iç siyasette kamuoyuna bir şey yapıyor görünmek için başvurdukları 19. yüzyıldan kalma yaptırım siyasetinin hiçbir işe yaramadığı da artık ortada. Amerika açısından Türkiye'nin önemi coğrafi konumu nedeniyle yeniden önem kazanıyor. Türkiye geçenlerde TÜSİAD'ın dış politika webinarında Profesör Doktor İlter Turan'ın kullandığı tanımla perakende dış politikayı bütüncül bakışla değiştirebilirse kayıplar kazanca dönüştürülebilir. Bu ekonomiye de yarar. Aksi halde değerli yalnızlığımızla övünmeye devam ederiz. Murat Yetkin.